Talat Türkoğlu 45 yaşındaydı. Bir devrimciydi. Sosyalist düşünceye bağlı, hayat dolu bir insandı. Edirne'deki Sosyalist İşçi Partisi'nin il başkanlığını yapmıştı. Sosyalist kimliğinden dolayı 4 kez gözaltına alınmış, hapis yatmış ve ağır işkenceye maruz kalmıştı. İstanbul Avcılar'da yaşıyordu. Talat Türkoğlu, 1996 yılının 19 Mart günü ailesini ziyaret etmek için İstanbul'dan Edirne'ye hareket etti. Takip ediliyordu. Edirne'de ailesinin yanına vardığında annesine polisler tarafından İstanbul'dan Edirne'deki aile evinin kapısına kadar takip edildiğini söyledi. Talat, 1 Nisan 1996 günü İstanbul Avcılar'daki evine dönmek üzere Edirne'deki ailesinin yanından ayrıldı. Talat Türkoğlu'nu o günden sonra bir daha gören olmadı.
Bu hafta oğlunun akıbetini öğrenemeden aramızdan ayrılan Ziyneti Türkoğlu'nun Galatasaray'daki sesiyiz. 45 yaşındaki Talat Türkoğlu İstanbul'da yaşıyordu. Sosyalist kimliği nedeniyle 4 kez gözaltına alındı, yoğun işkence gördü ve yıllarca cezaevinde kaldı. Polis takibinde olan Talat Türkoğlu, 29 Mart 1996 tarihinde annesini ziyaret etmek için otobüsle İstanbul'dan Edirne'ye gitti. Ailesine İstanbul'dan Edirne'deki evin kapısına kadar sivil polisler tarafından takip edildiğini söyledi. Annesiyle birkaç gün geçirdikten sonra 1 Nisan 1996 tarihinde İstanbul'daki evine dönmek üzere yola çıktı ve kendisinden bir daha haber alınamadı. Ailesi, İnsan Hakları Derneği ve Af Örgütü ilgili kurumlar nezdinde girişimlerde bulundu. Soru önergeleriyle konu meclise taşındı. Ancak tüm girişimler sonuçsuz kaldı. Resmi makamlar Talat Türkoğlu'nun gözaltına alınmadığını ve nerede olduğunun bilinmediğini söyledi.
Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki edepsiz edepliyi bastırır, haksız haksızı astırır durumları. Devlet yakınlarımızı kaybedenleri en üst makamlarca destek yapıyor. Hukuk işlemiyor, derin devlet gittikçe derinleşiyor.
Dilimize, yüreğimize zımpara çekmeyelim. Adalet ve hak arayışlarımızı daha gür sesle dillendirmeliyiz. Yüreğimizde biriktirdiğimiz insan sevgisi bize yeni hikayeler anlatıyor. Onurlu hikayeler olmalı. Düşünceyi hapsetmeyin. Düşünen ve fikrini söyleyenleri suçlu ilan edilmesin. Üniversiteler özgür olmalı. Umutlarımızı öldürenleri, yarınlarımızı karartanları unutmuyorum ve bağışlamıyorum. Kaç aydınlık bakışlı, sımsıcak gülüşlü güzel insanları gözaltında işkenceyle yok ettiniz. Üstüne bir de cesedini kaybettiniz. Bu pislik işlerden artık boğuluyorum. Talat Türkoğlu'na ne yaptınız? Bilmek istiyoruz. Sevgi, barış, dostluk olsun istiyorum. Bir nesil yaşadığımız toprak misali. Ayçiçeği gibi sevdiğine yüz çevirmez. Kimsenin önünde asla eğilmez, eğilmediler. Ama zalimler Talat Türkoğlu'nu ve diğer kayıpları yok ettiler. Yaratılan şiddet ortamı ve baskılara rağmen çocukların büyüyebildiği güzel günleri görmeyi umut ediyorum. Nafile, siyasi erk çözüm değil, çözüm için isteksiz, çözüm için oyalamacı, çözüm için hukuksuz, çözüm için adaletsiz, çözüm için zalim. Ama istediklerini aklayıcı olabiliyorlar. Kayıpların akıbeti araştırılıp açıklanıncaya kadar hesap sormaya, tüm kararlılığımızla, inancımızla buradayız. Talat Türkoğlu'na ne yaptınız?
O tarihte Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Mesut Yılmaz Başbakan, Ülkü Gökalp Güney İçişleri Bakanı, İsmail Hakkı Karadayı Genelkurmay Başkanı, Teoman Koman Jandarma Genel Komutanı'ydı. Ailesi ve avukatları Talat'ın kaybedilişi üzerine tüm resmi mercilere başvuru yaptılar. Ama Talat'ın gözaltına alındığı tüm merciler tarafından her zamanki gibi reddedildi. Tüm resmi kurumlar bizde yok, biz gözaltına almadık diyordu. Süreç içinde İstanbul ve Edirne Cumhuriyet Başsavcılıkları, İstanbul ve Edirne TEM, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı ve hatta MİT Müsteşarlığına kadar gidildi. Talat'ın kaybedilişi önergeler verilerek mecliste de gündeme getirildi. 1996 yılının 1 Mayıs'ında bütün sosyalist ve devrimci örgütler ortak karar alarak Talat Türkoğlu'nun fotoğrafını taşıdılar. Ancak Talat Türkoğlu'nun kaybedilişiyle ilgili hiçbir bilgiye ve sonuca ulaşılmadı.
Talat Türkoğlu'nun kaybedilişi resmi mercilerce bu suskunluk içinde unutturulmaya çalışılıyordu ki 1996 yılında JITEM mensubu Kasım Açık adındaki itirafçının beyanları gerçeği ortaya koydu. Kasım Açık, Edirne Çadırkent'te asker, polis ve itirafçılardan oluşan, o dönemde gündemde olan Murat İpek ve Murat Demir'in de yer aldığını, özel bir kontrgerilla çetesinin varlığını itiraf ediyordu. JITEM mensubu Kasım Açık, Talat Türkoğlu'nun akıbetini de onun eşkalini, kullandığı saati, giysiyi, ayakkabıyı, cüzdan bilgilerini ayrıntılarıyla birlikte paylaşıyor ve açıklıyordu. Talat, Edirne yakınlarında bulunan Çadırkent'te aralarında Murat Demir ve Murat İpek'in de bulunduğu polisler, askerler ve itirafçılardan oluşan bu ekip tarafından sorgulanarak ve işkence edilerek öldürülmüş, cansız bedeni Meriç Nehri'ne atılarak ortadan kaldırılmıştı. JITEM'ci Kasım Açık, olay yerinin krokisini çizmiş, olaya katılanların isimlerini vermiş ve itirafları yazılı ve imzalı olarak beyan etmişti.
Talat Türkoğlu 70'li yıllardan bu yana örgütlü mücadele içinde yer alan, 80'lerde, 90'larda sıkıyönetim mahkemelerinde, devlet güvenlik mahkemelerinde yargılanan, işkenceler gören, tutuklanıp cezaevlerine atılan bir devrimciydi. Ve o da özel olarak hedef alınmıştı. O dönem Batı'ya yansıtılan bu politikaların gereği olarak demiştik, Marmara bölgesinde özellikle bu kontrgerilla merkezleri kurulmuştu ve bu merkezlerden birinde, yani Çadırkent'te, Edirne Çadırkent'te yine askerlerden, polislerden ve itirafçılardan oluşturulan bir ekip tarafından işkence gördü Talat Türkoğlu ve o dönem bu işkenceler ve sonrasında da öldürülmesi, kaybedilmesi Kasım Açık tarafından açıkça ifade edildi. Krokiler çizildi, eşkal tarifleri yapıldı. Üzerindeki giysilerden saatine, cüzdanına kadar, yüzündeki yara izine kadar her şey açıkça anlatıldı. Ve o dönem orada görev alan emniyetten yetkili konumdaki komiserler, komutanlar, isimler verilerek ve itirafçılar, o dönemin ünlü itirafçıları Murat İpek ve Murat Demir açıkça söylenmiş olmasına rağmen hiçbir şekilde dava dosyasıyla ilgili deliller toplanmadı. Ve Kürdistan'da gördüğümüz binlerce kayıp ve faili meçhul dosyası gibi burada da deliller kaybedilip, karartılarak, yok edilerek dosyalar kapatıldı. Aynı gerekçelerle yıllar sonra, aradan 20 yıl geçtikten sonra zaman aşımı gerekçe gösterilerek Talat Türkoğlu ile ilgili ailesinin, Talat Türkoğlu ailesinin yaptığı başvurularla ilgili yürütülen soruşturma dosyası zaman aşımı gerekçesiyle kapatıldı.
AİHM daha önce 2005 yılında verdiği kararla Türkiye'yi yaşam hakkı ihlali ve iç hukuk yollarının etkisizliği gerekçesiyle mahkum etmişti ve bu mahkumiyet kararından sonra soruşturma dosyasına yeniden dilekçe vererek soruşturmanın genişletilerek, işte derinleştirilerek sürdürülmesini, yürütülmesini, tanıklar, deliller ve benzeri dinlenmelerin yapılmasını istemiştik. Fakat dava dosyasına verdiğimiz dilekçenin ardından yalnızca basit bir iki usulü işlem gerçekleştirildi. İlgili merciler arasında bir iki yazışma yapılarak dosya kapatıldı. Son olarak Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru yapıldı. Anayasa Mahkemesi'ne yaptığımız başvurunun ardından da 2016 yılından bu yana 2 yıl geçmiş olmasına rağmen yalnızca ve yalnızca mahkemeden bize gelen bir yazı, dosyanız alınmış, işleme konulmuştur. Ama bunun ötesinde hiçbir işlem yok. Sadece bir kağıt parçası gönderildi 2 yıldır. Anayasa Mahkemesi sürecinin aslında nasıl tamamlanacağını da az çok tahmin ediyoruz. Yani bu konuda diğer dosyalara örnek teşkil edebilecek olumlu anlamda bir karar çıkacağı yönünde bir ümidimiz yok. Olmaz. Daha önceki başvurular gibi büyük ihtimalle AYM'de bu başvurumuzla ilgili red kararı verecektir. Ama biz biliyoruz ki yani Talat Türkoğlu ailesinin mücadelesi de burada bulunan her hafta kayıp yakınlarının yürüttüğü mücadelede yalnızca dava dosyaları ve mahkemelerle sınırlı mücadele değil. Sonuçta diğer ülkelerde nasıl yaşanmışsa, bu işin esas sorumluları nasıl hesap vermişse askeri, siyasi ve emniyet yetkilileri anlamında sorumluları, buralarda da tarihsel süreç içinde muhakkak bu kaybetme politikasının ve cezasızlık politikasının sorumluları hesap vereceklerdir.
Türkoğlu ailesi ve avukatlar Kasım Açık'ın yazılı ifadesi üzerine ek bir soruşturma yapılması için yeniden savcılığa başvuruda bulundu. Ancak yine etkin bir soruşturma yürütülmeyerek savcılık tarafından kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. İç hukuk yollarında bir sonuç alamayan aile ve avukatlar Talat Türkoğlu'nun gözaltında kaybedilişiyle ilgili olarak 1998 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava 2005 yılında sonuçlandı. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından Türkoğlu'nun kaybolmasına ilişkin şartlara yönelik yeterli ve etkili bir soruşturma yapılmadığından dolayı mahkum oldu.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin mahkumiyet kararı sonrası Talat Türkoğlu'nun ailesi ve avukatlar Edirne Savcılığına dilekçeyle başvurarak bu karar gereği soruşturmanın derinleştirilerek sürdürülmesi talebinde bulundu. Ancak Edirne Savcılığı 14 Nisan 2016 tarihinde evrensel hukuka aykırı bir biçimde zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle kovuşturmaya yer olmadığı kararı verildi. Son olarak 18 Ağustos 2016 tarihinde Türkoğlu ailesi ve avukatlar Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Ancak Anayasa Mahkemesi de 3 Ocak 2020 tarihinde başvuruyu reddetti. Bu karar üzerine aile ve avukatlar yeniden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Talat Türkoğlu'nun gözaltında kaybedilişinin üzerinden 27 yıl geçti. Bu 27 yıl boyunca tüm delil ve beyanlara, Avrupa İnsan Hakları Mahkeme kararlarına rağmen Talat Türkoğlu'nun kaybedilişiyle ilgili etkin bir soruşturma yürütülmedi. Ailesi ve insan hakları savunucuları Cumartesi anneleriyle beraber tüm baskı, şiddet, gözaltılara rağmen adalet arayışlarını sürdürmeye devam ediyor.